1 dakikada vazo yapımı. Hemen sahneye bir adet plane ekliyorum. Ve Tab'a basıp Edit moda geçip M ile At Center deyip bunu ortada birleştiriyorum. GX deyip biraz yana taşıyorum ve EX diyerek şöyle bir miktar yukarıya doğru EZ diyerek çıkartıyorum. Daha sonra E diyorum, E diyorum. Şöyle vazonun kenar hattını oluşturmaya çalışıyorum benim vertex'imi extrude ederek. Hop, şöyle yapacağım. Biraz şöyle çıkıntı veriyorum. Hop. Üst kısmını hallettim gibi bir de son çıkıntısını yapacağım ve daha sonra hemen Modifiers paneline gidip Screw Modifier'ını ekliyorum. Normallerini flip yapıyorum. Daha düzgün gözükmesi için Subsurf ekliyorum. Solidify ekliyorum. Object moda geçip Screw'u kabul edip Edit moda geçip tüm hattı seçip Alt ile E'ye basıp S diyerek scale edip M deyip At Center deyip birleştiriyorum ve gördüğünüz gibi vazomuz 1 dakikada hazır.